Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. 4 Ekim itibarıyla Hyundai cephesinden de fiyatlar açıklandı. Tüm modellerde ne kadar fiyat değişikliği var dilerseniz buna geçelim arkadaşlar. Ama önce lütfen kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Evet, ilk olarak Hyundai i10 cephesiyle başlayalım arkadaşlar. 1.0 manuel jump paketi 156.800'den 164.149, yaklaşık 7.300 TL'lik bir zam söz konusu arkadaşlar. 1.0 otomatik yine jump modelinde 170.700'den 172.500'e 1800 TL'lik bir zam. 1.2 otomatik style paketi ise arkadaşlar 124.950'den 176.800'e 1850 zam. Aynısının elit paketi ise arkadaşlar 184.600'den 186.399 TL, yani 1800 TL'lik yine bir zam söz konusu. 20 cephesine baktığımız zaman arkadaşlar bas paket en uygun Egea'dan sonra 1.4 manuel jump'tı arkadaşlar. Şu an son zamla birlikte 19.286 TL zam yapılmış arkadaşlar. 156.000 liradan 175.000 TL'ye fırlamış. Ciddi bir zam. Aynı aracın otomatiği arkadaşlar jump paketin 191.900'den 195.900'e 4000 TL'lik bir zam gözüküyor. Geri kalan tüm i20'lerde arkadaşlar 4000 TL'lik bir zam var. Style'da da 4000 Plus, Elite ve 1.0 Turbo GD Style'da dahil 4'er bin liralık bir zam söz konusu arkadaşlar. Gerçekten bas pakete ciddi bir zam yapılmış. Bakalım fiyat cephesinde ne olacak? Elantra'ya baktığımız zaman 1.6 manuel Style paket 231.400'den 240.900'e 9.500 zam. 1.6 CVT Style Comfort arkadaşlar 248.000 liradan 258.000 liraya 10.000 zam. Smart paketin aynı tutmuşlar 326.700 fiyat olarak aynı arkadaşlar. Elite paketi ise 392.000 liradan 400.000 liraya yaklaşık 8.000 lira. Burada da bir zam söz konusu arkadaşlar. Bayon cephesine gelelim. Bayon gerçekten B SUV olarak ciddi talep gördü arkadaşlar. Bas paket manueli 201.900'den 203.900 arkadaşlar. 2000 TL bir zam söz konusu. Aynı aracın otomatik 1.4 Style paketlisi ise 223.400'den 227.900'e 4500 TL'lik bir zam söz konusu. Aynı modelin elit paketi ise arkadaşlar 235.000'den 239.000 4400 TL'lik yine bir zam söz konusu. 1.0 Turbo GDI DCT Style paketinde ise 246.855'ten 251.350 yine 4500 TL civarında bir zam söz konusu. Bayon'un bas paketinde ama 2000 lira yapmışlar arkadaşlar. i20'nin bas paketine ciddi zam olmuş yani en ucuz araçta.
Kona'ya gelelim. 1.0 Turbo GDI DCT Style Kona arkadaşlar 247.397'den 258.400'e 11.000 zam. Smart paketi Eylül ayı ile aynı 346.399 TL arkadaşlar. Dizellerine baktığımız zaman Style paket DCT şanzıman 327.260'dan 336.700'e çıkmış, 9.500 TL zam arkadaşlar. Dizelinde Smart paketinde zam yok. Eylül ayı ile aynı arkadaşlar. Konaların Smart paketleri Eylül ayı ile aynı fiyat. Bunu buradan belirtelim. Elit paketine baktığımız zaman 391.400'den 402.399'a 11.000 zam. Arkadaşlar Tucson cephesine baktığımız zaman bu ay Tucson'da zam yapmışlar. Tucson'da başlangıç turbo benzinli konfor paket 389.350'den 398.842, 9.500 zam. Dizellerine geldiğimiz zaman bas paket Prime 429.990'dan 444.400'e 14.400 zam. Gerçi en çok zammı da Prime modeli almış. Elite modeli 10.000 lira zam arkadaşlar. Elite Color'a da 10.000, Elite Plus'a da 10.000. Yani burada en çok zammı dikkat çeken arkadaşlar i20'nin bas paketine gelen 19.286 TL'lik zam. Geri kalan modellerde yine aynı şekilde peyderpey durumlarına göre zam yapıldığını görüyoruz. Diyerekten kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.